Çok muhterem Hataylılar, aziz kardeşlerim, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün tekrar Hatay'da sizlerle buluşmaktan büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. Bu güzel toplantıda bir arada olmanızdan, geleceğimiz açısından da büyük bir sevinç duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Muhterem Hataylılar, aziz kardeşlerim, hüzünle, acıyla hatırlıyoruz. 6 Şubat günü dünyada emsali olmayan büyük bir felaketi Türkiye olarak 11 ilde burayı da yaşayan vatandaşlarımızla birlikte yaşamış olduk. Bu felaket esnasında 50 bini aşkın vatan evladı Hakk'ın rahmetine kavuştu. 100 bini aşkın vatan evladımız deprem felaketinde yaralandı. Türkiye'nin birçok yerinde tedavi görmek üzere Sağlık Bakanlığımızın öncülüğünde Türkiye'nin bütün hastanelerine sevk edildi. Depremde hayatını kaybetmiş olan vatan evladımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Halihazırda tedavi gören ve hayatta kalma mücadelesi veren vatan evlatlarımıza da Cenab-ı Allah'tan acil şifalar diliyorum. Muhterem Hataylı kardeşlerim, sizlerle çok dürüst, çok samimi ve geleceği birlikte kucaklayan bir anlayışla görüşlerimizi anlatmak istiyorum. 6 Şubat'tan bugüne 104 gün geçmiştir. 104 gün içerisinde 11 ilimizde biraz evvel ifade ettiğim gibi acı ve hüzünle dolu bir hayat kendini ortaya koymuştur. Bu süreç içerisinde Türkiye'de birçok çevre bu büyük felaketin altından nasıl kalkılması gerektiğini ve bu konuda neler yapılabileceğini ifade etmek yerine bu felaketin üzerinden siyasi hedefler gütme çabası içerisine girmişlerdir. Ancak aradan geçen 104 gün içerisinde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi Sayın Lideri Muhterem Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde bakanlarıyla, bürokratlarıyla, valileriyle, kaymakamlarıyla, emniyet mensubu aziz kardeşlerimizle, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin muhterem üyesi Mehmetçiklerimizle ve millet olarak el ele vererek 80 ilin bütün unsurlarını buraya taşıyan büyük bir milletin çocukları olarak sizlerin yanında olmayı planlamışlar ve bu konuda da gayret göstermişlerdir. Allah'a çok şükürler olsun. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin yönetimindeki kararlılık, hizmetteki inanç, yapılması gerekenler üzerindeki yıllardır birikmiş tecrübeleriyle kısa bir süre içerisinde enkazların kaldırılması, enkaz sırasında arama taramayla varsa canları kurtarılacak insanlarımızı kurtararak hayata dönüşlerini sağlamaları, diğerlerini ise toprağa vererek şehitler hanesine kendilerini milletçe bağrımıza bastığımız evlatlarımızı bütün bu hizmetleri yan yana getirirken aynı zamanda insanlığın üç konudaki isteğini de acilen yerine getirmişlerdir. Bunlardan bir tanesi beslenmedir. İkincisi barınmadır. Üçüncüsü örtünmedir. İşte Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, güçlü devlet anlayışı, kararlı yönetim bakışıyla, usulüyle, millete olan kucaklamasıyla beslenme problemini milletçe çözme gayret içerisine girmiş, enkazlar temizlenmekte ve barınma gerçekleşerek önce çadırlar, sonra konteynerler uygulamaya geçmek suretiyle insanlarımızı daha geleceğe umutla bakan bir moral yüksekliğine getirmenin gayreti içerisinde olmuşlardır.
Bu yönetime teşekkür ediyoruz. Yapmış oldukları hizmetlerden dolayı da Türk milleti adına kutluyoruz.